Boğulmaktansa değişim şart. AK Parti Diyarbakır İl Kazanı ne yazık ki içten içe fena şekilde kaynıyor. Taştı taşacak noktada. Bir tarafta il başkanıyla yönetim kurulu üyeleri arasındaki dışa yansımayan ama içten içe yaşanan kısır çekişme, hizip hali. Bir yandan da gelenek dışı, tahammülleri yok sayan Başkan Şerif Aydın'ın ben ne dersem o politikası. Görev paylaşımındaki arıza durumların kulislerde zikredilmesi. Son dönemlerdeki aksiyonel tavırlar yüksek dozajlı gelişiyor. Aydın'ın peş peşe yaptığı ziyarette tek kişi olarak görüntü vermesindeki gizemlik sorgulanıyor. Ki teşkilat nerede dedirtmiyor değil kazanın altındaki yanan odunlar için. Ve en çok da genel merkezi rahatsız eden Diyarbakır'da yükselen Aydın ve Kadın Kolları Başkanı ile alakalı yoğun şikayetler ve dile getirilen iddiaların ardı arkasının kesilmemesi. Bir fırtına esiyor teşkilatın cephesinde ki kabulü mümkün değil. En son tepki oluşturan tavırsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'la İçişleri Bakanı Soylu'nun valiler kararnamesini merkeze çektiği Vali Münir Karaloğlu'na ilişkin karşı duruş sergilenmesi. Nitekim kent gündeminde hayli konuşuluyor ki biz de yazdık, çizdik uyarı babında. Valiyle hasımken hısım olmanıza vesile olan neydi ki başkan tavır değişimine uğradı? Ki AK Parti hükümetinin değil de valinin başkanı sevdalısı kesilerek protesto mahiyetiyle tertiplenen vedalaşmaya katılım göstermesi, zılgıt alması. Bir yandan ilçe teşkilatlarına dair peş peşe vücut bulan hadise ve iddialar da kazanı fokurdatıyor, alttaki ateşi de körüklemiyor değil. Parti kulislerinde 17 ilçeden 9'unun değişeceği konuşuluyor uzun süreden beri. Hatta yazıyı kaleme alırken 3 ilçe başkanının Ankara'ya çağrıldığı yönünde bilgiler ve notlar geldi. Ergani, Bismil ve Kayapınar. Ne kadar kesin bilmem. Görevden alınmak için mi yoksa şikayetlere dair savunma alınması için mi ya da istişare yapılmak üzere yola devam denilmesi için mi çağrılmışlar bilemiyorum. Ama iş fena seyrediyor. Tabii bir de AK Parti saflarında siyaset yapanların CHP'ye geçişleri de parti genel merkezinde Diyarbakır'da neler oluyor sorusunu gündeme getiriyor. Birçok ilçede yeni geçişlerin olabileceğine dair zemin ve diyalogların da sürdürüldüğü de biliniyor. Kopuşlar rahatsızlık verici noktaya doğru ilerliyor. Yani bir denge zafiyeti ve korunup kullanmama hali var. Görünen o ki AK Parti kazanındaki ısınma oranı Haziran'ın kavurucu sıcaklığıyla Diyarbakır'da çok şeylere meyil vereceği gibi rahatsızlıklar yaratacak. Yani AK Parti il ve ilçe teşkilat başkanlarıyla yönetim kurulları için değişim adına esecek rüzgar mevcut ısıda bir esinti yaratır mı kestirmek zor. Onu zaman gösterecek. Ama 2023'e odaklı dereyi geçerken at değiştirilir mi denilebilir. Ancak benim diyeceğim şu, kimi zamanlarda olmaktansa değişimin şart ve kaçınılmaz olduğu gerçeği göz ardı edilemez. Tabi salt Diyarbakır değil, Türkiye'nin yekünü önem arz edici. Aynı zamanda tüm İslam dünyası için 2023 seçimleri çok ama çok şeylere gebedir. Büyük öneme sahiptir. Riske edilemez, zafiyeti kurban olmamalı. AK Parti davası içinde özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üstlendiği misyon ve hedefleri için seçmen teveccühünü artırmak ve sandık sonucunu başarıya ulaştırmak hayat memat meselesidir. Öz itibariyle birileri bugüne kadar Erdoğan'lı liderliğindeki iktidarın sırtından hep geçinip durdu. Kendisine özgü siyaset devşirdi, rant temin edip keyif içinde oldu. Yani parti onları sırtladı, taşıdı. Ama artık dönem davayı sırtlama dönemidir. İşte bu noktada AK Parti 2023'e yürürken davaya inanmış, sırtlanmış kişilerle yol yürümelidir. Aksi takdirde AK Parti içerisinde iktidar mamasıyla beslenen AKP'lilerin kemirgenliğiyle kendi sonunu getirir. İşte bundan dolayıdır ki AK Parti'nin Diyarbakır'daki kazanına ilişkin dost acı söyler babında hep mevzu ediyorum. Kişisel değil, bir dava ve misyondur. Diyarbakır'da hali hazırda konuşulup, tartışılan, yorumlanan ve tepki gösterilerek çözüm istenilen vakaların yekününü konuşmam. Çifte ahlaksızlık. Hem de nasıl? Yok böyle ahlaksızlık. Ama son yıllarda ne hazindir ki vücut bulur hale geldi bazı kesimlerde. Özellikle de din düşmanları cephesinde yaygınlaştı. İşte son örnek Bursa'dan geldi. Bir ilkokulun okul aile birliğince tertiplenen etkinlikte sahnede dansöz oynatılıyor. Tabi dansözlü görüntü bir anda ahlaksızları ahlak bekçisi yaptı. İnternette, sosyal medyada flash flash haber başlıklarıyla servis edildi görüntülü haberler. İmam Hatip'te dansöz oynatıldı diye başlıklar atıldı. Yağmur gibi eleştiri bombaları yağmaya başladı. İktidara yüklenen yüklenene, İslam'ı saydıran saydırana. Ancak kısa süre sonra haberin gerçekleri yansıtmadığı ortaya çıktı. Yani gayri ahlaki duruma ahlak bekçisi kesilen ahlaksızların bir asparagas haberi olduğu belirlendi. Araştırılmadan, soruşturulmadan kin ve nefret tohum ekici bir düşünceyle gündem bombalandı. Kep düştü, kel göründü misali ortaya çıktı ki o dansözlü görüntüler ve tertiplenen eğlencenin zerre miskal İmam Hatip okulları ile alakası yok. Ne ortaokul ne de lisede yapılmış değil. Vaka bir başka semtteki ilkokulun aile birliği üyeleri tarafından yapılmış. Müdür görevden alındı, soruşturma başlatıldı. Benim anlam veremediğim ve üzerinde sarf ettiğim zihin eforunda sonuca gitmediğim nokta şu. Bilinen şudur ki envai reformlar icra edilse de Batıya ve batılı odaklı asimilasyonlar ve tarihsel tüm yozlaşmalara maruz kalınsa da böylesi ahlaksızlık İmam Hatip okullarında vücut bulmaz. Aile bireylerinde yarı çıplak dansöz oynatılmaz. Ama gel gör ki sosyal medyadaki yüzlerine tüküresiler başta olmak üzere sorgusuz sualsiz internet haberciliğinin şirretliğinin getirdiği çifte ahlaksızlığa ne yazık ki dur diyemiyoruz, denilmiyor. Çünkü bir otokontrol olmadığı gibi mesleğin icrasında ilke ve kural hak getire. Hiçbir şey olmamış gibi yola devam ediliyor. Peki İmam Hatiplere saydırmanız, ailelere ettiğiniz hakaret, İslam'ı ve Müslümanları rencide eden paylaşımlar ve tabii ki getirilen o rezilce yorumlara ne olacak? Hiçbir şey olmamış gibi mi görülüp bakılacak? Olmaz beyler, olmaz. Yapılan çifte haksızlığın da ötesidir. Günün sözü, hakikatin temsilcisinin en az olduğu zaman, onu dile getirmenin tehlikeli olduğu zaman değil, doğru sesleri çoğaltmanın zamanıdır.